Günaydın efendim. Biraz evvel de anons ettiğimiz gibi yayın konuğumuz Ulaştırma Bakanı Sayın Lütfi Elvan. Sayın Bakan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biraz evvelki haberimizde de izledik. Dün milletçe hepimizin içini burkan bir cenaze törenine e, katıldınız. Şunu sormak istiyorum. Hala içeride kalan e, işçilerimiz var. E, onlara ne kadarlık bir sürede ulaşılmasını öngörüyorsunuz? Bir de tabii şu soru var. Son zamanlarda Soma dedik, Edirne dedik, Ermenek dedik. Üst üste içimizi burkan, canımızı yakan kazalar oldu. Hep şu soruya geliyoruz. Sorumlular ne olacak? Haklarında neler yapılacak? Bu iki soruyla başlayalım. Buyurun efendim.
Evet, biliyorsunuz yer altında şu anda e, toplam on sekiz kardeşimiz yer altında kalmış idi. E, bu su patlaması neticesinde e, on kardeşimiz çıkarıldı. E, bunların cenazeleri kaldırıldı. Dün de ben de Ermenek'teydim. E, sekiz kardeşimiz daha şu anda halen yer altında. E, e, ve yer altındaki durum oldukça kötü. E, galerilerin tamamen yıkıldığını, e, çamur ve mille kaplandığını, özellikle tahrik, tahkimat parçalarının, ağaçların yine parçalandığını görüyoruz. Dolayısıyla oldukça zor şartlar altında çalışıyorlar.
Baştan galeri açar bir vaziyete geldiniz galiba.
Evet, aynen öyle. Sanki yeni bir galeri açar gibi hem Türkiye Taş, Taş Kömürü Kurumu, hem Türkiye Kömür İşletmeleri, hem de yerelden katılan madenci kardeşlerimiz yirmi dört saat çalışıyorlar. Gece gündüz çalışıyorlar. Temennimiz bir an evvel bu sekiz kardeşimize ulaşmak. Ama e, tabii bilemiyoruz. E, tam olarak nerede olduklarını tespit etmek de çok mümkün değil. E, ama herhalde bir iki hafta içerisinde de bunlara ulaşılabilir diye düşünüyorum açıkçası. E, tabii işletme sahiplerine yönelik ise e, sorumlular biliyorsunuz beş kişi tutuklandı, üç kişi tutuksuz e, yargılanıyor.
Sorumlular.
E, işletme sahiplerinin e, hem e, taşeron olan hem de asıl ruhsat sahibi olanlar şu anda tutuklu durumda. E, tabii bunlar son derece üzücü hadiseler. Yani bizim e, yani bir canımız, e, bir kişi bizim için çok değerli, çok önemli. E, bu konuda tabii işletmelerimizin de gereken hassasiyeti mutlaka göstermeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani aşırı bir üretim ve daha fazla kar hırsı tabii son derece yanlış.
Kâr. Bir ibret-i alem cezalandırma mümkün olacak mı?
Özellikle tabii bu yargının vereceği bir karar, bir şey söyleyemiyoruz. İnşallah bir taraftan sekiz kardeşimize ulaşırız. Diğer taraftan da Gereken ceza neyse bunlara verilecektir diye düşünüyorum.
Bir başka konu e, sizinle ilgili, o da e, savcılık e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın başbakan olduğu dönemde dinlenmesiyle ilgili olarak iddianameyi tamamladı. Sayın Cumhurbaşkanı e, dün yurt dışına çıkarken bakalım neler olacak, daha neler çıkacak dedi. Malum tip size bağlı. Dolayısıyla bu haseple soruyorum. Neler çıkacak, nedir düşünceniz?
Şöyle biliyorsunuz, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nda bir hem savcılık hem de Başbakanlık Teftiş Kurulu soruşturma başlatmış idi. Bu soruşturmalar tamamlandı. Bilirkişi raporları hazırlandı. Şu anda savcılıkta artık savcılık, başsavcılık gerekli kararı verecek diye düşünüyorum.
Bekleme aşamasındasınız.
Evet, bekleme aşamasındayız.
Ee, Sayın Bakan, e, ulaştırma ile ilgili projelere geçmek istiyorum. Tabii önce İstanbul, çünkü en büyük evet. kentimiz. Ee, Marmaray açıldı. Avrasya Tüp Geçidi inşaatı sürüyor. Üçüncü köprü söz konusu. Ama İstanbullular hala çok mutsuz. Çünkü trafik hala en büyük problemlerinden biri olarak devam ediyor. Siz bütçe görüşmelerinde benim görebildiğim kadarıyla üçüncü köprü de yetmeyecek demişsiniz. Peki İstanbulluyu ferahlatacak bir proje dizisi, bir tek proje diyemiyorum, dizisi söz konusu mu?
Evet. Şunu ifade ettim ben, yani biz üçüncü köprüyü tamamlasak bile İstanbul'un trafiğinin tam manasıyla çözülemeyeceğini ifade ettim ki gerçekte bu. Yani günde aşağı yukarı bir buçuk milyon insanın Asya yakasından Avrupa'ya, Avrupa'dan Asya'ya geçtiğini görüyoruz. İstanbul üçüncü köprü bir anlamda İstanbul'da trafik, trafiği rahatlatacaktır ama tam manasıyla çözecek midir? Tabii ki tam manasıyla üçüncü köprünün inşası ile trafik sorununu çözemeyeceğiz ama bir rahatlama sağlanacak. Avrasya Tüneli'nin devreye girmesiyle de yine önemli bir rahatlama sağlanmış olacak. Fakat şunu özellikle ifade edeyim. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı olarak biz İstanbul'un trafiğini rahatlatmaya yönelik yine projeler üzerinde çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde kapsamlı olarak mega proje diyebileceğimiz bu projeleri açıklayacağız.
Peki bu projeler yine Boğaz'ı kapsayacak şekilde mi olacak?
İstanbul trafiğini rahatlatacak olan projeler olacak ama şu aşamada bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bunu önümüzdeki önüm, büyük projeler önümüzdeki günlerde paylaşacağız ama İstanbul trafiğini önemli ölçüde rahatlatacak olan projeler.
Bunlar çok büyük projeler mi?
Bunun dışında tabii biz özellikle ağır taşıtların Trakya'ya ve Avrupa'ya giden ağır taşıtların İstanbul üzerinden geçmesini arzu etmiyoruz. Dolayısıyla bu yönde de bir çalışmamız var. Özellikle Ege bölgesi ve Orta Anadolu'nun E, batı kesimlerinden e, Trakya ve Avrupa'ya taşımacılık yapanların e, İstanbul'u İstanbul'a uğramadan Çanakkale üzerinden e, Tekirdağ, Edirne ve oradan Kapıkule üzerinden çıkışını sağlamaya yönelik de projelerimiz var. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor.
O zaman Çanakkale Boğazı'na yeni bir...
Evet, Çanakkale Boğazı'na bir köprü düşünüyoruz ve tüm Marmara bölgesini e, otoyol olarak bir ring haline getireceğiz e, Marmara bölgesini.
E...
E, dolayısıyla e, bu oluşturacağımız ring sistemi, otoyol ring sistemi e, özellikle İstanbul'un trafiğini çok önemli ölçüde rahatlatacak. Ama basında şunu görüyorum, bu olayın benim Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yapmış olduğum açıklamanın çarpıtılmış olduğunu görüyorum. Ee, Bazı basın ve yayın organları üçüncü köprü İstanbul'un trafiğini çözmeyecek şeklinde benim açıklamalarım olduğunu ifade etmiş. Bu gerçeğe yansıtmıyor. Elbette tam manasıyla çözmeyecek İstanbul'un trafiğini ama yani sanki bizim yapmış olduğumuz, yapacağımız büyük projeleri bir tarafa bırakıp da bu konuya odaklanmak bence gazetecilik etiğine sığmıyor diye düşünüyorum.
Sayın Bakan, şunu sormak istiyorum. Siz projeleri yakında açıklayacağız, şu anda detay vermek istemiyorum dediniz. Ama en azından süre açısından ne kadar, kaç yılda uygulamaya girebilecek projelerden bahsediyorsunuz?
Şimdi tabii bunlar büyük projeler, bunlar büyük projeler ve bunlar elbette hemen bir yıl içerisinde devreye girebilecek olan projeler değil. Orta vadede devreye sokabileceğimiz projeler. Zaten şu an İstanbul'a yönelik bizim tam on yedi milyar liralık, eski parayla on yedi katrilyon liralık bir yatırımımız devam ediyor. altı buçuk altı nokta üç milyar liralık kısmını tamamladık. yedi milyarlık kısmı devam ediyor. dört milyarlık kısmının ise iki milyarlık bölümünün ihalesine çıktık. Dolayısıyla örneğin Kadıköy'den Sabiha Gökçen'e doğrudan metroyla vatandaşlarımız ulaşma imkanına kavuşacaklar. Şu anda biz Kaynarca ile Sabiha Gökçen arasındaki metro ihalesine çıktık. Metro yapımını gerçekleştiriyoruz, gerçekleştireceğiz. Diğer taraftan Avrupa yakasında Bakırköy, Bahçeli Evler ve Kirazlı'ya kadar olan kesimde de bir metro inşası söz konusu. Bunun da ihalesine çıktık. Biz Ulaştırma Bakanlığı olarak İstanbul'un trafiğini rahatlatmaya yönelik yatırımlara devam edeceğiz. Özet olarak söylemem gerekirse.
Ee, Üçüncü köprü derken hemen aklıma üçüncü havaalanı geliyor.
Evet.
Üçüncü havalimanı konusunda son zamanlarda oldukça geniş spekülasyon oldu. Ee, son durum nedir? Çünkü ne zaman hayata geçeceği bir konu, yapıldığı yerle ilgili tartışmalar başka bir konu ee, ve tabii bir de ismi ne olacak belli oldu mu?
Şimdi şunu ifade edeyim. Üçüncü Havalimanı'na yönelik olarak başta e, Özellikle Avrupa'daki bazı ülkeler olmak üzere, yani Türkiye'de de belirli kesimin üçüncü havalimanının yapımından son derece rahatsız olduğunu görüyoruz. Aslında her bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının gurur duyacağı, onur duyacağı bir proje. Bu projeyle ilgili yine benim Plan Bütçe Komisyonu'nda yapmış olduğum açıklamalar çarpıtılmaya çalışılıyor. Sözleşmenin içeriğini bilmeden, ne yapılması ve hangi süreçlerle yapıldığını tam olarak bilmeden değişik açıklamalar yapılıyor. Bunlar doğru değil. Şunu ifade edeyim, biz tamamıyla Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğümüz sözleşme hükümlerine uygun bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Şu anda ilgili firmalar saha etütlerini yapıyorlar. Özellikle sondaj çalışmalarını yapıyorlar. Zeminin durumunu tam olarak ortaya koyabilmek amacıyla. Yine yer teslimi bir başka spekülatif konu olarak gündeme getirildi. Yer teslimi tüm arazilerin özellikle devralınmasından sonra yükleniciye devredilecek olan bir husus. Şu anda araziler kısım kısım alınıyor. Özellikle Orman Genel Müdürlüğü'nden arazilerin devri yapılacak, tamamlanacak ve bir bütün halinde tamamlandıktan sonra da yer teslimi gerçekleşecek. Bu sözleşmede yer alan bir husus.
Peki kazma ne zaman vurulacak tabiri caizse?
Sözleşmede bu şöyle ifade edeyim. Şu anda bizim sözleşmemize göre tüm Orman Genel Müdürlüğü ve ilgili tüm kurumlardan gerekli izinler alınıp tamamıyla sahanın bir bütün olarak hazır hale getirilmesiyle birlikte bir ay içerisinde, yani bunlar tamamlandıktan sonra bir ay içerisinde firma
İnşaata başlayacak, öyle mi?
teslim almak için bize yazı yazmak zorunda. Her ne kadar bizim genel müdürlüğümüz yer teslimiyle ilgili bir yazı yazdı, karşı tarafa gönderdi. Ama bu işlemler gerçekleştirildikten sonra yine sözleşme hükümlerine göre yer teslimi yapılacak. Bir de havalimanı ile ilgili olarak çarpıtılan bir başka konu ise havalimanının koduyla ilgili bir husus. Biliyorsunuz Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğü bunun ihaleye çıkarken avan projesiyle çıktı. Ve uygulama projesinin hazırlanıp ilgili genel müdürlük tarafından onaylanması gerekiyor idi. Burada yapılan şey şu, uygulama projesi esnasında, uygulama projesi esnasında özellikle değişik, çok değişik gerekçeler öne sürerek kodun daha da aşağı çekilmesi yönünde uygulama projesi yapılmış ve bu Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğümüz tarafından onaylanmıştır. Kodun değişebileceği sözleşme hükümlerinde yer alan bir husustur. Ama burada özellikle yatırım miktarında, yani firmanın yapacağı yatırım miktarında bir azalma Yani koddan dolayı bir azalma söz konusu olacak ise sözleşmeye de bu açıkça konmuştur. Bu bedel, bu bedel mutlaka e, yükleniciden alınacaktır. Yani herhangi bir yatırım tutarına yönelik olarak herhangi bir eksik yatırım söz konusu olmayacaktır.
Yani devletin cebinden para çıkmayacak bu konu için.
Devletin devletin cebinden para çıkmadığı gibi orada on milyar euroluk bir yatırım tutarı yapılacağını söylemiştir firmalar. Bu yatırım gerçekleşecektir. Gerçekleşmediği takdirde daha düşük oranda gerçekleşmesi halinde ise halinde ise sözleşmeye bu çok açık olarak konmuştur. Kalan kısım devlete aktarılacaktır. Dolayısıyla devletin bir kuruşluk bir kaybı söz konusu olmayacaktır.
Peki inşaat ne zaman başlayacak konusu, çünkü her şey bittikten sonra bir ay içinde dediniz.
Ee, Şu, şu anda tabii şöyle, şöyle onun için net bir süre veremiyorum.
Yani yazı mı bulacak bir dahaki?
Çünkü şu anda sondaj, etüt çalışmaları ve yer yani ilgili kurumlardan bu yerlerin teslim alınması çalışmaları devam ediyor. Bu tabii teknik bir çalışma. Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğümüz bu çalışmaları yürütüyor. Asıl burada ihaleye çıkılırken biliyorsunuz yap işlet devret modeliyle ihaleye çıkıldı. İhaleye çıkılırken devlete en fazla parayı kim verir yönüyle ihaleye çıkıldı. Yani burada siz ne kadarlık bir yatırım yapacaksınız yönüyle ihaleye çıkılmadı. Ve e, bizim yarıştırdığımız konu, firmalar arasında biliyorsunuz açık ihale yapıldı. Firmalar arasında yarıştırdığımız konu e, yılda devletin kasasına ne kadar para koyacağına yöneliktir. Ve en yüksek teklif olan aşağı yukarı otuz beş milyar dolarlık teklif e, en yüksek teklifti. Dolayısıyla e, bu göz önüne alınarak bu firmalar ihaleyi almıştır. Yatırım, evet yatırım bir baz olarak alınmıştır orada ama e, ihaleyi verme şekli yatırıma dayalı, yapacağı yatırım tutarına dayalı bir e, husus değildir. Onu özellikle ifade edeyim. Ancak tabii ki e, yapmak istediği veya yapılması öngörülen yatırım tutarı neyse bu yatırımlar harfiyen yerine getirilecektir. Arada bir fark olması halinde e, diyelim ki e, müteahhitler lehine bir e, e, fark doğması halinde ise bu e, devlete ödenecektir.
İsmi konusu Sayın Bakan.
İsmi konusu e, henüz e, bu konuşulmadı, tartışılmadı. E, önümüzdeki günlerde netleşir diye düşünüyorum.
Sayın Bakan, e, projelerden bahsederken bir dönem e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Başbakanlığı döneminde dile getirdiği bir kendi ifadesiyle çılgın proje vardı. İstanbul Kanal. E, biraz sanki gündemden düştü gibi, üzerinde çok konuşulmuyor gibi. E, nedir İstanbul Kanalı?
Hayır, Kanal İstanbul'la ilgili de çalışmalar devam ediyor. Çok oldukça büyük bir proje. Bununla ilgili etüt, sondaj çalışmaları, detay çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla işe başlamadan önce çok sağlıklı bir şekilde resmin bütününü görmeniz gerekiyor. Bu yönde çalışmalarımız devam ediyor. Hatta Sayın Başbakanımıza da geçen hafta bir sunuş gerçekleştirdik. Önümüzdeki günlerde yine Sayın Cumhurbaşkanımıza da bir sunuş yapacağız. Çalışmalarımız devam ediyor.
Kazmanın, ilk kazmanın ne zaman vurulacağı konusunda bir tahmin.
Ona da bir tarih şu an veremeyeceğim.
Peki. O zaman e, malum sizin bakanlığınızın uhdesinde haberleşme de var. Onun için haberleşmeyle ilgili bir soruyla devam etmek istiyorum. İlk yerli haberleşme uydusu TürkSat altı A bildiğim kadarıyla imza aşamasına geldi. Ne zaman inşa edilecek ve tabii ne zaman fırlatılacak, ne dersiniz?
Şimdi bununla ilgili tüm çalışmaları tamamladık. Bunun öncesi de var tabii. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Biz bunu tamamıyla yerli olarak inşa edeceğimizi ifade ettik ve ilk Türkiye'mizin yerli projesi olacağını söyledik. Bu çerçevede aşağı yukarı birkaç yıldan beri biz kendi mühendislerimizi hem Fransa'da hem de Japonya'da uydu yapımı konusunda eğittik. Ve bizatihi bizim dört A ve dört B uydularımızda Türk mühendislerimiz çalıştı. Japonya'daki özellikle imalat aşamasında. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız, bu mühendislerimiz bizatihi bu işin sorumluluğunu üstlenecekler. TÜBİTAK ile birlikte işbirliği halinde bu projenin yapımına, bu uydunun yapımına başlayacağız. Nerede başlayacağız? Biz Kazan'da, Ankara Kazan'da bir uydu sistemleri test ve entegre merkezi kurduk. Aslında oldukça büyük bir merkez. Avrupa'nın en büyük uydu test ve entegrasyon merkezlerinden bir tanesi. Önümüzdeki günlerde onun açılışını da yapacağız. Bu uydu test ve entegrasyon merkezimizde, Kazan'da bulunan merkezimizde bu altı A üretimini gerçekleştireceğiz.
Ne kadar süre öngörüyorsunuz
Ee, şöyle öngörümüz şu, en azından bir üç dört yıl alacak, onu söyleyeyim.
İnşası?
İnşası evet alacak. Ama biz tabii özellikle uzay teknolojileri alanında maalesef bugüne kadar oldukça geri kaldığımız bir alan. Biliyorsunuz Uzay ve Havacılık Genel Müdürlüğü'nü bakanlığımız bünyesinde kurduk. Bu dönemde de Türkiye Uzay Ajansı'nı kuruyoruz. Bununla ilgili kanun tasarısını hazırladık. Bakanlar Kurulu'nda görüşüldükten sonra bunu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edeceğiz. Uzayla ilgili iş ve işlemlerin tamamını entegre eden, bütünleştiren ve tüm gücümüzü tek bir kurumda odaklayarak uzay alanında ciddi faaliyetler yapıp gerçekten gelişmiş ülkeler konumuna gelme yönünde çok ciddi çabalar sarf ediyoruz ve sarf etmeye de devam edeceğiz.
Madem konu uzaydan, uydulardan açıldı, bir de şu soruyu soracağım. Bir de e, uydu fırlatma rampası inşası evet. söz konusu. Peki onda mı Kazan'da inşa edeceksiniz? E, ondan ilk hangi uydu fırlatılacak?
Bununla ilgili, bununla ilgili bunun koordinasyonunu Savunma Sanayi Müsteşarlığımız yapıyor. Savunma Sanayi Müsteşarlığımız ile Roketsan bir protokol imzaladı. Bu protokol çerçevesinde çalışmalarımız devam ediyor. Bu son derece önemli çünkü kendi uydunuzu imal edebilirsiniz ama kendi uydunuzu fırlatamadığınız takdirde fırlatamadığınız takdirde bunun çok fazla bir anlamı olmuyor.
E,
Şu anda biliyorsunuz biz dört B uydusunu yapımını tamamladık. dört A uydusunu hatırlarsanız Şubat ayında Baykonur üssünden fırlatmış idik. dört B uydusunun da yapımı tamamlandı. Şu anda biz tarih bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde de inşallah dört B uydusunu uzaya fırlatacağız. Baykonur üssü.
Peki rampa inşası da Kazan'da mı olacak?
Rampa inşasına yönelik Savunma Sanayi Müsteşarlığımız dediğim gibi koordinasyona devam ediyor. Çünkü bunun rampanın özellikle Anadolu'nun orta kesiminde bir yerde olması düşünülmüyor. Mutlaka bir, çünkü uyduyu fırlattığınız zaman uydunun fırlattığınız uydunun bazı parçalarının bırakılması gerekiyor biliyorsunuz.
O zaman deniz kenarı mı?
Muhtemelen deniz kenarı olacak, evet.
Sayın Bakan, biz yayınımızın başında bir kazadan bahsederek başlamıştık. Sizin de uhdenizde olan, bakanlığınızın uhdesinde olan bir projede durdurma söz konusu. Ovit Tüneli inşası iş güvenliği tedbirleri kapsamında durdurulmuştu. Ne zaman tekrar başlayacak?
Evet.
Bir gecikme söz konusu mu?
Bugün Ovit Tüneli'nde herhangi bir gecikme söz konusu olmayacak. Biliyorsunuz Ovit Tüneli dünyanın ikinci büyük tüneli, çift tüplü ikinci büyük tüneli. Her bir tünelimizin uzunluğu on dört onda yedi kilometre. Yani aşağı yukarı biz orada şöyle otuz kilometrelik bir çift tüp tünel inşa ediyoruz. Şu anda yüzde elliler mertebesine geldik. Herhangi bir gecikme söz konusu olmayacak. Bugün itibariyle de tünelde çalışmalar başladı.
Şu anda çalışmalar başladı ve o durdurmalar bir gecikmeye neden olmayacak.
Evet, başladı. Evet, orada özellikle gaz ölçüm cihazının olmadığı iş güvenlik müfettişleri tarafından tespit edilmiş. İlgili yüklenici firma tarafından e, gerekli e, önlemler alındı, e, ölçüm cihazları temin edildi. Dolayısıyla e, bugün itibariyle çalışmaya başladılar.
Sayın Bakan, Ankara-İstanbul hızlı tren hattı açılalı yaklaşık dört ay oldu zannederim.
Evet.
Yanılıyorsam siz düzeltin lütfen. Ciddi bir rağbet var mı? Bu konuda bir rakam vermeniz mümkün mü?
Çok.
Bir de ne zaman tam olarak tam kapasiteye ulaşacak?
Şöyle ifade edeyim, şu anda kapasite kullanım oranı, e, kapasiteye baktığımız zaman yüzde doksanlık bir, e, doksan hatta doksan üzerinde bir kapasite kullanımı söz konusu. E, şu an itibariyle yedi yüz binin üzerinde vatandaşımızı e, taşıdık Ankara'dan İstanbul'a veya İstanbul'dan Ankara'ya. Günde on iki sefer yapıyoruz. E, şu anda e, e, yeterli miktarda elimizde yüksek hızlı trenimiz olmaması nedeniyle sefer sayılarını istenilen ölçüde artıramıyoruz. Ama iki bin beş yılında sefer sayılarını artıracağız.
iki bin?
iki bin on beş yılında sefer sayılarını artıracağız.
iki bin on beş yılı.
iki bin on beş yılında artıracağız.
Ee, Ankara'da zannederim e, Eryaman civarında bir istasyon inşası var. Onu ne zaman tamamlamayı düşünüyorsunuz?
Ee, şu anda biliyorsunuz e, yapımına başladık. Ee, bir terminal binası yapımına başladık. Ee, E, iki bin on beş sonu itibariyle e, bitirmeyi hedefliyoruz.
Peki o zaman bu hızlı trenin Avrupa ile entegre olması açısından bir zamanlama söz konusu mu, hedef söz konusu mu?
Şöyle ifade edeyim, Avrupa ile entegrasyonu son derece önemli, güzel ve anlamlı bir soru sordunuz. Özellikle bizim burada e, Halkalı'dan e, Çerkezköy, oradan Kapıkule'ye kadar uzanan kesimde e, biliyorsunuz şu anda e, hızlı trenimiz yok. Bununla ilgili projelendirme çalışmalarını yaptık, e, bunları tamamladık. E, Avrupa Birliği fonlarından e, alacağımız kaynakla e, bu projeyi gerçekleştireceğiz. Yani Kapıkule'ye kadar olan kısmı bu şekilde tamamlayacağız. Orada iki yüz kilometre maksimum hız olacak Çerkezköy Kapıkule arasında. Bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Dolayısıyla bu çalışmalarımızın tamamlanması ve yapım çalışmalarının tamamlanması neticesinde de doğrudan hızlı trenle, yüksek hızlı trenimiz ve hızlı trenimizle Avrupa ile entegrasyonumuz sağlanmış olacak. Ancak tabii bizden sonraki hattaki hız biraz daha düşük Bulgaristan tarafında. Zannedersem yüz kırk kilometrelik bir hız söz konusu. Ama biz kendi alanımızda özellikle Kapıkule'ye kadar olan kısımda bizim hızımız iki yüz kilometre olacak.
Ee, Sayın Bakan, e, sohbetimiz sırasında İstanbul'un ulaşım sıkıntısından ve sizin getirdiğiniz projelerden de bahsettik. Geçtiğimiz günlerde Sayın Davutoğlu Başbakan e, bir açıklama yaptı ve orada bazı hedefler vardı. Mesela şehir merkezlerine ücretli giriş çıkış, servislerin kaldırılması gibi. Bunlar nasıl ve ne zaman uygulanacak ve beklentiniz, yani kazanç anlamında beklentiniz nedir?
Şöyle ifade ediyorum, biliyorsunuz yirmi beş farklı alanda yapısal dönüşüm programı başlattık. Hı hı. Bu dönüşüm programlarından bir tanesi e, lojistik merkezlere yönelik, bir diğeri ise enerji verimliliğine yönelik. Enerji verimliliğine yönelik e, olan e, yapısal dönüşüm programımızın bir alt bileşeninde bu hususlar yer alıyor. Biliyorsunuz dünyanın birçok büyük kentinde, birçok büyük kentinde bu tür tedbirler alınıyor. Bununla ilgili büyükşehir belediyeleri bir çalışma yapacaklar. Ve burada bizim arzumuz, bizim isteğimiz, temennimiz şu. Özellikle metro hatlarının, istasyonlarının, metro istasyonlarının bulunduğu yerde yerlerde daha çok otopark olması ve araçlarını şehir merkezine ulaşmadan belirli bir noktaya kadar gelip oradan metro ile şehir merkezlerine ulaşmaları. Genellikle gelişmiş ülkelerde de bu şekilde oluyor. İşte Londra'yı düşünün. İşte Londra'ya gelen bir kişi genellikle şehir merkezine yaklaşmadan herhangi bir metro istasyonuna yakın bir yere otosunu park ediyor ve oradan metroyu kullanıp şehir merkezine gidiyor. Şehir merkezine giriş daha pahalı, otoparklar daha pahalı. Dolayısıyla belirli merkezlere de ücretli girişler söz konusu. Bu tür uygulamalar var. Tabii İstanbul'un trafiğini rahatlatma açısından özellikle biz şunu arzu ediyoruz. İnsanların E, toplu taşıma araçlarını kullanmalarını arzu ediyoruz. Onları teşvik etmeye yönelik e, bir çabamız olacak, çalışmamız olacak. Bu da tabii enerjideki e, bizim özellikle yakıt tüketiminin daha aşağı çekilmesi anlamında yapmış olduğumuz bir çalışma olacak. Bu yönde tabii büyükşehir belediyelerimiz gerekli çalışmalar yapılacaklar ve Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığımız bunu koordine edecek. Bakanlığımız koordinasyonunda da nihai şeklini vereceğiz. Ama şimdiden işte bir ücretlendirme olacak, işte servisler kaldırılıyor vesaire, böyle bir şey söz konusu değil. Bu alanda bir çalışma yapılacak. Bu çalışmanın sonuçlarını biz değerlendireceğiz. Hatta vatandaşlarımızla da paylaşacağız, İstanbul halkıyla da paylaşacağız ve ona göre
Paylaşacağız derken mesela bir şey mi olacak?
e, tabii, tabii onların da görüşlerini, düşünceleri alınacak ve buna e, bilemiyorum nasıl ne şekilde yaparız o dönemde ama ona göre nihai bir kararı vereceğiz.
Referandum mu olacak?
Ama burada esas olan e, vatandaşımızın memnuniyeti, vatandaşımızın isteklerinin e, bir anlamda yerine getirilmesi. Biz burada bu çalışmaları yaparken e, bir taraftan tamam enerji verimliliğini sağlayalım diyoruz ama diğer taraftan da vatandaşımızın memnuniyetini e, dikkate almak zorundayız. Vatandaşımızın arzuları, istekleri, talepleri doğrultusunda çalışmalarımızı yürütmek zorundayız.
E, belediyeler çalışmalar yapılacak. Sizin bakanlığınız koordinasyon yapacak.
Evet.
Peki bunların uygulaması için belli bir hedef tarih belirlendi mi?
Hayır, takvim şu iki bin on dört iki bin on sekiz döneminde yapılacağı eylem planında ifade edildi.
Peki. O zaman bir kısa soru daha. Şehir içi yük ve yolcu taşıyan araçlarda kış lastiği mecburiyeti söz konusu. Bunun kişisel araçlara da yaygınlaştırılması öngörülüyor mu, ne dersiniz?
Biliyorsunuz ticari araçlara uygulanan bir yöntem. Şu anda böyle bir düşüncemiz yok açıkçası. Böyle bir düşüncemiz yok ama şunu ifade edeyim. Kış lastiği uygulaması oldukça başarılı. Uygulamanın oldukça başarılı olduğunu söylemek istiyorum. Ve geçtiğimiz yıllara oranla da özellikle çekici araçların, tırların, kamyonların bu tür ana arterlerde, ana yollarda kaymaları, işte büyük kazaları çok fazla görmüyoruz eski oranla.
Sayın Bakan, son bir soru sormak istiyorum. Biraz evvelki sözleriniz herhalde ilgi çekti ki bu yönde sorular gelmiş e, uzayla ilgili çalışmalarınız hakkında. Biz e, e, diğer gelişmiş ülkelerle aramızdaki uzay araştırmalarına yönelik farkı nasıl ve ne zaman kapatacağız diyorlar. Çok kısaca rica ediyorum.
Şimdi şöyle, aslında uzayla ilgili e, ilk çalışmalar bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başlıyor. E, işte TÜBİTAK'ta bir merkez kuruluyor. E, ancak e, daha sonra biliyorsunuz e, TürkSat e, bir B, bir C, daha sonra iki A, e, üç A e, yapımları gerçekleştirildi. Bunlar tamamıyla yurt dışında bunlar yaptırıldı. E, özellikle bizim mühendislerimizin çok fazla bir deneyimi olmadı bu süreçte. İşte biz bu yeni dönemde özellikle mühendis ve teknik düzey altyapısını güçlendirmeye çalıştık. Bu arkadaşlarımızı Japonya'ya, Fransa'ya göndererek belirli bir deneyim ve birikim sahibi oldular. Tabii bu çok kolay değil ve hemen bir anda ulaşmanız, ulaşabilmenizin mümkün olmadığı bir alan, uzay alanı. Çok kapsamlı, detaylı çalışmalar yapılacak. Çok yoğun çalışıyoruz bu alanda, onu özellikle ifade edeyim. Ee, önümüzdeki dönemlerde bu alanda çalışan öğretim üyelerimizle arkadaşlarımız bir araya gelecekler.
Uzaycılık, uzay alanı.
Evet, yine yurt dışında bu alanda çalışan öğretim üyelerimiz, bilim adamlarımız varsa onlarla bir araya geleceğiz. Onların da düşüncelerini alacağız. Ve Uzay Ajansı'nın kurulmasıyla birlikte bu uzaycılık alanındaki faaliyetleri de çok hızlı bir şekilde aktive edip bu alandaki çalışmalarımızı yoğunlaştıracağız. Şimdiden bir şey söylemek mümkün değil ama bizim en öncelikli konularımız arasında yer alan bir husus.
Uzayda diğer gelişmiş ülkelerle aramızdaki farkı kapatmak.
Evet, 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 evet.
Sayın Bakan, çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız, soruları yanıtladınız.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim, yayın konuğumuz, stüdyo konuğumuz Ulaştırma Bakanı Sayın Lütfi Elvan'dı. Vaktimiz el verdiğince geniş bir yelpazede sorularımızı yanıtladı. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. İyi bir gün dileğiyle.